O kadar çıtırtattım ki artık çıtırdamıyor. Çok iyi gözükmüyor mu? Hepinize yeni bir videodan merhabalar. Bakın unlarımı buraya hazırladım. Bir önceki videomda ekşi mayalı ekmek mayalamak için hamurumu beslemiştim. Bakın arkadaşlar, artık hamurum bu pik noktası denilen olay var ya, yani en yüksek seviyeye çıkmış. Bundan daha fazla kabaracağını zannetmiyorum. Bakın içindeki baloncuklar da harika. Şimdi bu hamurdan güzel bir ekmek mayalayacağız. Bu ekmeği Instagram'a çekeceğim arkadaşlar. Sadece size şöyle minik bir bilgi vermek istedim. Neden Instagram'a çekeceğim? Instagram'da birinci günden 7. güne kadar ekşi maya yapımı tarifim var. O tarifi paylaştığım andan itibaren ben tam ya iki kere, üç kere, tam 3 kere ekmek mayaladım. Bir tanesi mükemmel oldu. Hatta Viyana'ya giderken o ekmeği yolluk yapmıştık kendimize. Ama o çok karışık bir zamana denk geldi. İşte tatil hazırlığı falan derken ben ona bir video çekemedim. Şimdi Instagram'a güzel bir video çekeceğim. Ekmeğimin halini de size gösteririm. Saat 8'e 20 geçiyor. Geç bir vakit ama yapacak hiçbir şeyim yok. Yani ya bu hamur inmeye başlayacak ya da yarın tekrar aynı işlemi sabah 5'te falan kalkıp yani 4-5 saat beklemem lazım bu hamurun tekrar yükselmesi için. Bir sonraki günde çalışacağım. O yüzden ben bugün hamurumu mayalıyorum. Size de böyle minik bir bilgi vereyim. Yeni bir video açayım dedim. Beni Instagram'dan takip edin. Ekmek tarifim Instagram'da olacak. Burada sadece size gene minik bir bilgi vermek istiyorum. Ekmek mayalarken kullanacağım un Dinkelmehl, yani kızıl buğday unu. Kızıl buğday unu Peygamber Efendimiz'den beri genetiği değiştirilememiş, yani değiştirilmemiş değil, değiştirilememiş bir un cinsi. İçinde çok fazla lif oranı var, protein var. Ben genelde mutfağımda 630 numara Dinkelmehl kullanıyorum. Ekmeklerinizde, keklerinizde, pastalarınızda rahatlıkla yapabilirsiniz. Dediğim gibi Peygamber Efendimiz'den beri genetiği değiştirilmemiş tek un Dinkelmehl, kızıl buğday unu. Eğer imkanınız varsa bu unu kullanın. Yarın büyük bir ihtimal ekmeği pişirdikten sonra sizinle de paylaşırım. Yarın görüşmek üzere. Dediğim gibi bugün böyle bir video açmak istedim. Hem yeni bir videoya başlamış olayım hem de ekşi mayalı ekmek yapımının tarifini Instagram'da paylaşacağımı sizlere bildireyim dedim. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Yarın evdeyim. Perşembe ve Cuma günü çalışıyorum. Eğer Allah'tan bir şey çıkmazsa. Biraz hasta gibiyim ama atlatacağız. Çaylar, ilaçlar, İsveç şurubu. İsveç şurubunun bitimine de son ya 12, son 3 gün kaldı. Amazon'dan küçük böyle şişeler şey yaptım. Ismarladım. Büyük bir ihtimal bu videoda bu İsveç şurubu hakkında tekrar bir konuşuruz. Çünkü size bir önceki videomda çok az bilgi verdiğimi düşünüyorum.
Yani çok fazla sıkmamak adına <laughs> bence sıkıldınız, hiç seyretmemişsiniz. Olsun, kızmıyorum ama lütfen arkadaşlar kanalıma abone olun. Videolarımı beğenin, beni de motive edin. Bazen yazıyorsunuz ki daha fazla video gelmeli. Evet, daha fazla video gelmeli ama motive de olmam gerekiyor. O yüzden lütfen videolarımı beğenin. Şimdi ben ekmek yapımına başlayayım. Sanki maya böyle yavaş sönmeye başladı gibi. Çok fazla konuştum yine. Evet, görüşmek üzere. Arkadaşlar ertesi günden herkese merhabalar. Bugün bir temizlik günü, yani temizlik yapacağım. Çünkü yarın çalışıyorum, cuma günü çalışıyorum. Dün akşam yeni bir video açtım biliyorsunuz. Ekmek mayaladım. Ekmeğimizi pişireceğiz artık. Güzelce ne mayalandı. Buzdolabında hamurum bekliyor. Şimdi bugün temizliğe banyodan başlıyorum. Dip bucak bir temizlik olmayacak. Şöyle günlük bir temizlik olacak. Umarım severek izlersiniz. Bu arada baştan belirteyim. Lütfen kanalıma abone olun. Abone olmuyorsunuz. Şimdi temizliğe başlayalım. Daha sonra da bir de çorba yapacağım. Belki mantar çorbası yaparım. Şöyle ekşi mayalı ekmek ve mantar çorbası bence çok güzel olur. Birazdan görüşürüz. Bakın ben şöyle DM'den en ucuzundan bu bebek yağları var ya, onlardan alıyorum. Onunla şu fayansların mat olan kısmını siliyorum. Parlıyor. Gördüğünüz şu su lekelerini çok güzel çıkarıyor. Ayrıca aynı işlemi şeyde de kullanıyorum. Mutfak evyesi için de kullanıyorum. Eğer seramik mat evyeniz, koyu renkli evyeniz varsa çok güzel parlatıyor. Mutfak peçetesini şu yağdan damlattım. Sonra bütün bu fayansları bu yağla siliyorum. Böyle yeni gibi yapıyor. Şu deterjan lekelerini, su lekelerini çıkarıyor. Mat fayansınız varsa bu şekilde temizleyebilirsiniz. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu Kerastase markası var ya, Kerastase ile L'Oreal aynı fabrikadan çıkıyormuş. Kerastase'ye müdavil arkadaşlar bu. Neyse, o zengin kız çıkıp bize bir şey demesin de mecbur mu bizimle aynı şeyleri kullanmaya?
Gel. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Ekşi mayalı ekmeğimi fırına verdim. Dediğim gibi Instagram'a çekiyorum. Güzel oldu. Şöyle bakın, bir pırasa yemeği yaptım. Çok güzel. Hemen fırında size göstereyim. Şöyle bakın, fırında ekşi mayalı ekmeğim pişiyor. Piştikten sonra hep beraber bakacağız arkadaşlar. Size bir şey söyleyeyim mi? O kadar ekşi mayalı ekmek yaptım. Hiçbiri o kadar güzel kabarmadı. Bence bunun sırrı şu ekmek mayalama sepeti. Bence keramet bu sepette. Yani oldukça iyi gözüküyor. Şöyle bıçağımı da göstereyim. Bakın şöyle bıçağım var. Bıçağımla da şekil verdim. Vallahi heyecanlıyım. Bu sefer iyi oldu gibi gözüküyor. Bu sepetin büyük bir ihtimal yuvarlağını da almayı planlıyorum. Çünkü çok hoşuma gitti. Gerçekten de çok işe yaradı. Bir kere içinde çok güzel kabardı. Yayılma asla yapmadı. Yani böyle. Şimdi ekşi mayalı ekmeğin yanında dediğim gibi çorba yapacaktım. Mantarlı çorba. Ama dolapta pırasaları gördüm. Dedim ki bunu yapmalıyım. Eğer yapmazsam bu hafta bitecek. Çünkü söylediğim gibi Perşembe Cuma çalışıyorum. Cumartesi de büyük bir ihtimal evde yokuz. Dışarıda olacağız. O yüzden bu pırasalar kötü olur. Dedim ki pırasaları yapalım. Dün de kereviz yapmıştım. Onu da içeriye alayım balkonda. Kışın benim dolabım balkon arkadaşlar. Kışın o kadar çok işime yarıyor ki hem kışın daha fazla tencere yemekleri de yaptığım için bütün yemeklerimi balkona depoluyorum. Dolaba hiçbir şey neredeyse koymuyorum. Yani tencere olarak. Hem de tencereyle birlikte koyuyorum. Valla tencere yıkamaktan da kurtuluyorum. Şu şurubumu karıştırayım. Bu şurup hakkında sizinle aslında daha konuşmak istiyorum. Ama şişeler gelsin, o zaman konuşacağım. Çünkü eksik bilgi verdim. Gerçekten de eksik bilgi verdim. Yani bu İsveç şurubu hakkında saatlerce konuşulur ama kısıtlı zaman var. Kimseyi de sıkmak istemiyorum. Büyük bir ihtimalle sıkılmışsınız. Çok az izlenme aldı. Ama yapın arkadaşlar bunu. Az da izleseniz, çok da izleseniz bu İsveç şurubunu yapın. Nasıl söyleyeyim size? Yani ömrünüzü uzatacak iksir bu arkadaşlar. Eğer uzun ve sağlıklı yaşamak istiyorsanız bu şurubu yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Ben çok anlatamamışım, böyle genel hastalıklar hakkında konuşmuşum ama bu şurup hakkında şişelerim gelsin, doldururken uzun uzun konuşacağız. Bekleyin. Pırasa yemeği de bol ekşili oluyor. Ben bol limonlu seviyorum. Bir bol limonlu güzel bir pırasa yemeği olsun. Dün de kereviz yaptığımı söyledim değil mi? Yani bir kere sebzeyi çok seviyorum. İkincisi tam zamanı arkadaşlar. Pırasalar, kerevizler tam böyle bol bol yapılıp yenilme zamanı. Ne yapacağım biliyor musunuz? Bir de Acı biber atacağım. Hatta şöyle yarımlara atacağım. Şeyini versin diye. Yarım saat böyle acı biberle dursun. İyi ki bu kuru fasulyecide bu acı biberi keşfettim. Her şeye kullanıyorum. Çok lezzetli ya. Vallahi bilmiyorum, her şeye lezzet veriyor şu acı biber. Tabii seviyorsanız. Seviyorsanız ve mide sorununuz yoksa. Limonumuzu da sıktık. Şöyle bol limonlu pırasa yemeği ve ekşi mayalı ekmek. Allah utandırmasın ekşi mayalı ekmeği. Çok çok heyecanlıyım. Bakalım. Çok sıcak. Arkadaşlar ses duyuyor musunuz? Tık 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 ekmeğimiz oldu. O kadar çıtırdattım ki artık çıtırdamıyor. Bakın. Yumuşacık. Çok güzel gözüküyor. Kokusu da harika. Keşke kokusunu da alabilseniz. Şimdi hemen kesmeyeceğim. Çünkü parçalanır. Ekmeğim biraz beklesin. Size de burada veda edeyim. Lütfen kanalıma abone olun. Videolarımı beğenin. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar soğumasına dayanamadım. Ben hemen ekmeğimi kestim. Bakar mısınız içine? Çok iyi gözükmüyor mu? Yani bence bundan daha iyi olamazdı. Tekrar hoşça kalın. <laughs>